Merhaba herkese. Sonunda müjdemi isterim, size çok güzel bir haber ile birlikte geldim. 22 Ağustos'tan itibaren Scale Up vizesi resmi olarak yürürlüğe girdi artık sonunda. Hadi o zaman ne duruyoruz? Anlatmaya başlıyorum. Bu vizeye nitelikli işçiler ile birlikte herkes başvuru yapabilir. Yani doktor, avukat, mühendis, taksici olsun, öğretmen olsun gibi meslekler bu vizeye başvuru yapma hakkı var. Şartlarına gelecek olursak eğer ki İngilizce seviyenizin kendinizi ifade edecek kadar olması yeterli. A2, B1 arası karşıdaki insanı anlayabilecek kadar İngilizce bilmeniz yeterli olacaktır sizin için. Artık bu vize türü ile birlikte dil sınırlaması ve sponsor arama telaşı da bitiyor. Evet, yanlış duymadınız, bu vize için sponsor aramanıza artık gerek yok. Biliyorsunuz ki İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra bütün herkese, sırf Türkiye için de bütün başka ülkeler için de bir sınırlama getirdi. İngiltere'nin diğer vizelerinde puanlama sistemi artık olduğu için bu puanlama sistemi hem dil seviyesini ölçüyor hem de ayrıca İngiltere'de bir şirkette sponsorluk görüşmesi yaparak aslında işe giriyorsunuz ve bundan 70 puan almanız lazım ki İngiltere sizi alabilsin. Yoksa hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Bu vizede öyle bir şart yok artık. Bu vize o yüzden bizim için ilaç gibi geldi gerçekten de. Vizenin avantajlarına gelecek olursam eğer ki aynı firmada veya iş sürekli çalışmak zorunda olmuyorsunuz. Yani diyelim ki oraya gittiniz, işte çalıştığınız o şirkette ama işi beğenmediniz. O zaman çok rahat bir şekilde işinizi değiştirebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor sizin için. Bu çok önemli ve güzel bir nokta açıkçası. Vizeyi ilk verdikleri zaman ise 2 yıllık veriyorlar normalde. Ondan sonra da 3 yıl uzattırdıktan sonra vatandaşlığı alabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Yani 5 yıl içinde İngiltere vatandaşı olabiliyorsunuz. Yani biliyorsunuz zaten İngiltere vatandaşı olmak aslında çok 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 kat be kat iyi açıkçası. Ve vizeyi Türkiye'den başvuru yaptığınız takdirde 3 hafta içinde sonucu belli oluyor. Ama diyelim ki İngiltere'desiniz. İngiltere'de iken de 8 haftada bu sonuç çıkabiliyor. Bu da çok hızlı bir şekilde. Hatta bir günde çıkan bile var ama onun için bayağı bir para ödemeniz lazım diye biliyorum. Peki yıllık ne kadar kazancınız olacak İngiltere'de sizce? Şöyle ki 33.000 pound alacağınızı unutmayın. Bu da Türk parasıyla 700.000 TL'ye tekabül ediyor yıllık olarak. Aylık olarak ise 60.000 TL aslında bir meblağ alıyorsunuz her ay maaş olarak. O zaman bu videoyla herkese yardımcı olabildiysem çok mutlu olurum. O zaman herkese başarılar diliyorum. Şimdiden zaman kaybetmeden başvurunuzu yapın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.